Evet, yine daha önce de yaptığımız gibi borunun içinden canlı yayını başlatıyoruz. Bu C T P boru denilen e, illet e, Bodrum'un başına e, bela oldu. Yıllardır patlamaya devam ediyor. iki bini aşkın e, isale, e, içme suyu isale hattında patlama meydana geldi. Neden? İşte bu borulardan kaynaklı. Bu boruları biz size daha önce de göstermiştik. Yaklaş Barış, Barış yaklaş. Bu borularla e, isale hattı yapıldığı için de böyle elimizle soyulabilecek, parçalanabilecek bir e, sistem yapmışlar ve hem devletin parası gitmiş hem biz bu sıkıntıyı çekmeye devam ediyoruz. Kabakum e, Caddesi'ndeyiz. E, Ortakent'ten Aktur'a doğru yıkış, yukarı çıkış caddesinde. Bildiğiniz Barış gel. Su hala akmaya devam ediyor. İçme suyu bu. Bu bizim e, içmemiz gereken yaz aylarında e, işte susuz kalmamamız için e, gereken su. Bu su boşa gidiyor. Yani burası yapılmış çünkü görüldüğü kadarıyla buraya müdahale yapılmış. iki, iki Haziran akşam gece gece vakti yirmi iki sularında patladı. Eski meclis üyelerinden Ali Demiröz bize bu haberi vermişti ama tabii müdahale edildiği için biz bu gece yarısı gelmemiştik buraya. Fakat bakıyoruz ki hala müdahale edilmiş olmasına rağmen hala su akmaya devam ediyor. Yani şuraya baktığınızda buralarda batak tabii. Şöyle söyleyeyim size. Gördüğünüz gibi tertemiz su, içme suyu akmaya devam ediyor. Buradan sızıyor. Ve e, bu su akmaya devam ettikçe bizim içme suyumuz, bizim suyumuz, yazın tüketmemiz gereken su boşa akıp gidiyor. İşte C T P borunun bir tanesi de burada değiştirilen bu sanıyoruz. Ve kırık, dökük. Yani şu Barış içeriden gösterirsen özellikle ne kadar anlamsız ve ne kadar kullanışsız bir boru olduğu net olarak ortaya çıkıyor. Yani bu konuda e, devlet su işlerinin e, ihaleyi yaptığı dönemde bu e, malzemenin kullanılmasına nasıl izin verdi ve kimler verdi, devleti nasıl zarara soktular anlaşılır gibi değil. Elbette ki bu konu hala devlet su işlerinin uhdesinde ve onların sorumluluğunda. Bunu özellikle ifade etmiş olalım. Büyükşehir Belediyesi ile henüz Tam bir anlaşma yapılmış değil. E, bir şekilde tamiratları MUSKİ hallediyor ama e, sorumlusu MUSKİ değil. Sorumlusu D S İ. Çünkü hala hak ediş e, yapılmamış, mal kabulü yapılmamış. Çünkü ayıplı bir mal var burada. Ve hala aynı yine gördüğünüz gibi ben elimle bunu kırabiliyorum. Daha ötesi var mı bunun? Yani böyle şuraya bakar mısınız? Şu saçma sapan, şu saçma sapan malzemeye bakar mısınız? Bu malzemeyi e, alan, kabul eden, kabul ettiren, yani en iyi söylemle e, aptaldır diyeceğim. Ama aptallıktan daha ötesi e, yurttaşın ve devletin malına zarar vermek anlamında düşündüğümüzde de haindir diyeceğim. Başka da bir şey demeyeceğim. Yani yıllardır bu patlamalar devam ediyor. iki bin üzerinde patlama oldu ve hala çözüm bulunamıyor. Bir yerler değiştiriliyor. İşte değiştirilmiş durumda ama hala akıyor. Olmuyor, olmuyor, tutmuyor. Sistemin tamamen değiştirilmesi gerekiyor. Bu nereye kadar yani? Bunun inadı nereye kadar? Bu işin mutlaka çözülmesi gerekiyor. Devlet zarar görüyor, yurttaş zarar görüyor, Bodrum zarar görüyor. Yeter gari. Konuyla ilgili biz Osman Gürün'le e, birçok sefer görüştük. Büyükşehir Belediye Başkanı e, ve her seferinde aynı şeyi söylüyor. Biz elimizden geleni yapıyoruz, elimizi taşın altına sokuyoruz. E, ancak D S İ bu konuda inat etmeye devam ediyor diyor. Yani onlar inat ettikçe e, olan bize oluyor. Yani bu, bu su biz değiliz. Biz yurttaşlar bu sıkıntıyı çekmek zorunda değiliz. Bu su boşa akıp gidiyor. Bu akan su e, yurttaşın, bu akan su de, suyu ve zarar, bu zarar görmeni bir an evvel çözmeniz gerekiyor. Siyasiler yeter.